Türkçe Peri Masalları.
Çoban Kız ve Baca Temizleyicisi. Bir zamanlar bir salonda unutulmuş figürler denizi, pofuduk oyuncak ayılar, tahta bebekler, hatta sırıtan bir sürpriz oyuncak kutusu gecenin büyüsünü bekliyordu. Gündüz cansızlardı. Gece ise fısıldanan sırlar ve eğlenceli hareketlerle canlanırlardı.
Merhaba Edith.
Merhaba Ron. Nasılsın?
Ron bir baca temizleyicisi, Edith ise bir çoban kızdı ve ikisi de porselenden yapılmıştı. Ron odaya girip yanına koyulduğu andan itibaren Edith'i sevmiş, ona anında vurulmuştu.
Sana bir şey itiraf edeceğim Ron. Seni çok yakışıklı ve kuvvetli buluyorum. Gömleğini katlayışın ve gülüşün çok güzel.
Ah Edith, şu anda kalbimin ne kadar hızlı attığını bilemezsin. Bütün gün gece seninle tekrar konuşma fırsatı bulmayı bekliyorum. Sen harikasın.
Aha, kes şunu. Porselen kızın yüzünü kızartma.
Uzun sakallı, huysuz, yaşlı bir adam uzaktan bu içten sohbeti izliyordu. Adam bir dolabın içine oyulmuş, tahta bir surattı. Odadaki herkes ondan korkuyordu. Hepsi oy birliğiyle onu otorite figürü ilan etmişti. Adamın adı General Zorba'ydı ve değerli abanoz ağacından oyulmuştu.
Ron, seni pis baca temizleyicisi. Çoban kızla flört etmeye nasıl cüret edersin?
Hayır general, o bana karşılık veriyordu.
Sen bu işe karış. Bu baca temizleyicisi kim olduğunu unutmuş.
Gerçek şu ki General Zorba'nın da Edith'a ilgisi vardı. Gündüz gece uzaktan bakışlarıyla Edith'i izlerdi.
Kusura bakmayın General Zorba. Ama Edith'a karşı hissettiklerim için özür dilemeyeceğim. Ben bir giysiden ibaret değilim.
Tırmanan tartışma, ev halkının yeniden sabah olduğu için uyanmasıyla anında kesildi. Edith'in yakın bir arkadaşı vardı. Wheels adında bir canavar kamyon. Wheels bilge bir arkadaştı ve Edith ihtiyaç duyduğunda ona sırdaşlık ederdi.
Merhaba Edith. Bu asık surat da neyin nesi? Ne oldu?
Wills, General Zorba benden onunla evlenmemi istedi. Kalbim acıyor çünkü daha dün Ron'a olan hislerimi itiraf etmişti.
Ah, anlıyorum. Bu tam bir karmaşa. Muhtemelen Ron yerine General Zorba'yı seçmelisin. O avanozdan oyulmuş bir komutan. Pofuduk oyuncak ayılar hariç kimse onlara bulaşamaz.
Edith'in sadık dostu Wills kendini tehlikeli bir durumda buldu. Zalim hükümdar General Zorba, tüyler ürpertici bir tehdit savurmuştu. Wills, Edith ve Ron arasında filizlenen aşkı engelleyemezse tekerlekleri parçalanacaktı.
Wills, ama General Zorba'nın bu odaya getirilen hemen hemen her yeni oyuncak bebekte gözü olduğunu biliyorsun. İkinci çekmecesinde kaç tane bebek olduğunu biliyor musun?
Bence General Zorba daha güçlü ve daha çok saygı görüyor.
Bu saygı değil, korku. Onun teklifini reddetmeliyim.
O gece Edith ve Ron masanın kenarındaki küçük saksının arkasında buluştu.
Merhaba, ben Ron. İzin ver de şu çatık kaşlarını düzelteyim.
Ron, kendimi umutsuz hissediyorum. Sonunda General Zorba'ya verilen bir ödül olmak istemiyorum.
Sakın ağlama. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Hadi kaçalım ve dış dünyaya gidelim. Bana güveniyor musun?
Tabii ki güveniyorum aptal. Planın ne?
Böylece kaçmaya karar verdiler. Önce masadan kalktılar. Ron tahta oymaları kullanarak aşağı indi. Ve sonra Edith için kibrit çöplerinden bir merdiven yaptı.
Korkma. Sadece vücut ağırlığını iki ayağının üzerinde dengelemeye çalış. Her seferinde bir adım yapabilirsin.
Edith yarıya kadar inmişti ki ayağı merdivene takıldı. Aşağı yuvarlandı. Ron onu yakaladı ama merdivenin takırtısı generali uyandırdı.
Neler oluyor? Bu ikisi kaçıyor. Yakalayın onları.
General Zorba'nın kükremesi minyatür askerlerin kutulardan fırlamasına neden oldu. Lastik ördekler hareketlendi ve Will sıcak takibe başladı.
İkiniz de durun. Hemen şimdi.
Gidelim Edith. Elimi tut.
Ne yapacağız peki? Bu yavaş tempoyla yakalanırız biz.
Bu taraftan, hadi.
Ron ve Edith bir patene atladılar ve Ron, Edith'in asasını kullanarak pateni hızla ileri sürdü.
Hızlanıyoruz. Evet, işe yarıyor.
Kaçabilirsiniz ama saklanamazsınız.
Edith, bir süre ortalıkta görünmemeliyiz. Nereye saklanacağımızı biliyorum.
Sığınacak bir yer arayan Edith ve Ron bir oyuncak çadırının kulisine girdi. Kuklalar prova yaptıkları sırada Oyuncak askerler çılgınca içeri daldılar. Ama iri yarı oyuncak ayı muhafızlar askerleri susturup boş sandalyelere oturttular.
Galiba işe yaradı.
Kimse oyuncak ayılara bulaşamaz.
Tamam Edith. Ortalık sakinleşince şömineye doğru koşmaya başlayacağız. İçeri girip bacaya tırmanacağız ve sonra da özgürüz.
Bu arada Wills, General Zorba'ya rapor vermek için geri döndü.
Onları buldun mu?
Henüz bulamadım. Bir yerlerde saklanıyorlar ama oyuncak askerler hala arıyor.
İçimden bir ses o çoban kıza karşı hala zaafın olduğunu söylüyor. Eski bir kalıntı olduğunu biliyorsun. Pilin yıllardır değiştirilmedi. Çürüyorsun.
Çok adisin. Bir zorba olduğunu biliyorum. Sen sadece emir yağdıran bir kütük parçasısın. Hareket edemiyorsun. Kocaman, sakallı ve kabasın.
Bu ne cüret? Ön lastiğini alın.
Wow, çok acıdı.
Git çoban kızı bul ve bana getir. Yoksa kalan 3 lastiğini de patlatırım ona göre. Sonun çöp olur yani.
Öyle mi? Batacaksam seni de yanımda götüreceğim.
Ne yaptın sen? Hayır! Seni aptal, ben değerli bir ağaçtan yapıldım.
Böylece dolap yıkıldı ve General Zorba paramparça oldu. Bu sırada Edith ve Ron sahne arkasındaki perdelerin arkasından bakıyor ve oyuncak askerlerin gitmesini bekliyorlardı.
Gel Edith, onları artık göremiyorum.
Bundan emin misin?
Tam şömineye doğru yürüyorlardı ki arkalarından bir ses duydular.
Dur! Edith, beni dinle.
Olamaz.
Edith, oraya çıkmak istemezsin. Orada sizi yabancı bir dünya bekliyor.
Ne söylersen söyle ama onu o odaya geri dönmeye ikna edemezsin.
Biz kararımızı verdik. Bırak gidelim.
Sessiz ol ve bir saniye beni dinle.
Tırman Edith, zaman kaybediyoruz. Gidelim artık.
Böylece tekrar koştular. Ron Edith'in elinden tuttu ve şömineye doğru koştu. Yukarı baktıklarında bacanın ötesinde loş sarı bir ışık gördüler.
Bu ışık dış dünyaya açılıyor olmalı.
Pekala, yolu göster Ron.
Baca duvarına tırmanmaya başlayınca Wilson bağırdığını duydular.
Siz ikiniz bekleyin.
Çabuk ol Edith, bizi yakalayacak.
Wilson neredeyse hiç gücü kalmamıştı. Baca duvarlarına tırmanmaya çalıştı ama patlak bir lastikle zar zor mesafe kat edebildi. Ve bacanın dibine çakıldı.
Dışarı çıkmak istemezsiniz.
Edith ve Ron bacanın tepesindeki kenarda yan yana oturdular.
Bu inanılmaz Edith. Dış dünya burasıymış.
Nefes kesici bir güzellikte.
Gökyüzü açıktı. Ve her tarafta sayısız sarı ışık parlıyordu. Başlarını çevirince bacadan çok daha yüksek binalar gördüler. Parıldayan şehir ışıkları gözlerini kamaştırdı. İlk başta ikisi de dış dünyayı görecekleri için heyecanlıydı. Ama yavaş yavaş endişelenmeye başladılar.
Bana dürüstçe söyle Ron. Sence bu dış dünyadaki insanların arasında gerçekten yaşayabilir miyiz?
Ron sessiz kaldı. Ona kesin bir cevap veremezdi. Çünkü o da hiç dışarı çıkmamıştı. Ron ve Edith bir süre gökyüzüne hayranlıkla baktılar ve sessizce manzarayı seyrettiler.
Edith, geri dönelim. Burada yaşayıp yaşayamayacağımızı bilmeden risk alamam.
Ron, o zaman ne yapacağız?
General Zorba için endişelenme. Onunla ben ilgilenirim. Seni güvende tutarım. Biraz burada çatıda kalalım ve geri dönelim.
Sırtlarını çatıya dayayıp parıldayan yıldızlara hayranlıkla baktılar. Birden kasaba halkı havai fişek atmaya başladı.
Olamaz. Yıldızlar patlıyor.
Gidelim Edith. Bu dünya için hazır değiliz. Elimi tut. Eve dönelim.
Zavallı porselen heykelcikler havai fişekleri patlayan yıldızlar sandılar. İşte bu kadar saftılar. Bu yüzden tekrar aşağı inmeye ve aşina oldukları dünyaya geri dönmeye karar verdiler. Aşıklar odaya geri döndüklerinde her şey alışılmadık derecede sessizdi. Bir köşede hareketsiz duran Wills'ı gördüler.
Ron, neden orada öyle donup kalmış?
Görünüşe göre eski aküsünü çıkarmışlar ve lastiklerden biri de patlamış. Merak etme, sabah tamir edeceklerdir.
Ron bak, General Zorba paramparça olmuş.
Neyse ki kurtulduk.
Ron'un tahmin ettiği gibi insanlar Wills'i tamir etti. Eski aküsünü yenisiyle değiştirdiler ve patlayan lastiğini de onardılar. General Zorba'ya gelince, o da tamir edildi. İnsanlar onu birleştirmek için süper yapıştırıcı kullandı ve bu sırada ağzını da yapıştırdılar. Böylece bir daha asla itiraz etmek, şikayet etmek veya emir vermek için ağzını açamadı.
İkinize de bir özür borçluyum. O sırada General Zorba tarafından tehdit edildim.
Gerek yok Wills. Bunu yürekten yapmadığını biliyorum ben.
Gerçekten mi?
Evet, bu arada onu gerçekten iyi benzetmişsin Wills.
Evet öyle. Siz iki aşk kuşunu gezdirmeme ne dersiniz? Atlayın.
Önlerinde ne tür sorunlar olursa olsun Ron ve Edith birlikte her şeyin üstesinden geleceklerdi. Yamalı ve kıskanç bir dilsiz olan General Zorba, Wills masa ayaklarının etrafında dolanırken uzaktan kıkırdayarak onlara bakıyordu. Ve hepsi mutlu yaşadılar.